Siber saldırılar ve hackerlar arasındaki durumu şöyle özetleyeyim. Obama'nın bir konuşmasında Obama'nın kürsüsü üzerine çeşitli semboller düşürdüler. Ben senin koymuş olduğun sınırlamaları aşabiliyorum. Hack'in arkasındaki temel motivasyon bu aslında. İnsanların çekmiş olduğu fotoğrafları hackledi.
Hocam merhabalar.
Merhabalar Ersin.
Kendinizi biraz tanıtabilir misiniz bize?
Tabii ki ben Harun Şeker, bilgi güvenliği uzmanı olarak B G Tek'te görev yapıyorum. Bilgisayar mühendisiyim. Sanırım bu kadar yeterli. Hack, orijinalinde yapılması gereken işi tam olarak ortaya çıkartan ama yapılmadan çabuk halledilen işe verilen isim. Orijinal tanımı bu. Tam olarak istediğimiz şeyi yapıyor fakat bu çok pratik ve çok hızlı bir şekilde yapılıyor. Buna tipik bir örnek verecek olursak matematikçi Gauss'un hikayesini bilirsiniz. Öğretmenleri çocuklara bir ile yüz arasındaki sayıları toplamaları için bir ödev verir. Bütün çocuklar sayıları alt alta yazıp toplamaya çalışırken Gauss n çarpı n artı bir bölü iki diyebildiğimiz formülü geliştirerek sonuca çok hızlı yoldan ulaşır. Bu tam anlamıyla bir hack'tir. Her ne kadar hack'in tanımı bu olsa da günümüzde e, siber saldırıların sonuçlarını ifade etmek için kullanılıyor. Ancak ben buna, bu tanıma katılmıyorum. Mesela hack olayına bir örnek şunu verebilirim. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Indiana Jones, Star Wars gibi filmleri çeken LucasArts'ta çalışan bir yazılımcı var. Videolar üzerinde işlem yapıyorlar. Bilgisayarla özel efekt geliştiriyorlar. O günkü teknolojiyle bu işlemleri yapmak çok vakit alıyor. Bu yazılımcı arkadaş Tom Duff adında bir arkadaş bir yöntem geliştiriyor. C dilinde kullanılan switch ve case ifadelerini iç içe ve o kadar saçma bir şekilde geçirerek bir yöntem geliştiriyor ki videoların işlenme süreleri çok ciddi oranda azalıyor. Baktığımız zaman yazdığı kod parçacığı, yani yapmış olduğu hack dilin standartlarına uymuyor. Fakat pratikte çalışıyor ve sonuç başarılı. Bu tam anlamıyla bir hack. Ama derseniz ki ben bir hack istemiyorum, o zaman bir siber saldırıdan bahsedebiliriz. Örneğin web sayfalarının değiştirilmesi, bilgisayar sistemlerinden veri çalınması, her ne kadar bilgisayar korsanları tarafından hack olarak adlandırılsa da bu bir hack değildir. Burada bir crack durumu, yani kırma durumu söz konusudur. Özellikle seksenli yıllarda gazeteciler ve kendilerine statü kazandırmak isteyen bilgisayar korsanları yaptıkları siber korsanlık eylemlerini hack olarak tanımladılar ve günümüzde de literatürde bu şekilde kullanılmaya başlandı. Ancak bir siber saldırıyı doğrudan hack olarak ifade etmek doğru olmayabilir. Evet. E peki bir e, siber saldırıyla hack'i birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? Hack nerede başlar? E, nerede biter? Bir şeyin hack olabilmesi için e, içerisindeki Zekaya, dehaya hayran kalmanız gerekiyor. Yapılan işin içerisindeki zekaya hayran kalıyorsanız, dehanın, hünerin doğru şekilde uygulandığı bir işle karşı karşıyaysanız bir hack var demektir. Eğer e, bunu görmüyorsanız, bir sınırlama aşılmamışsa, bir e, engelleme geçilmemişse burada bir hack olduğundan bahsedemeyiz. Çünkü siber saldırılar ve hackerlar arasındaki durumu şöyle özetleyeyim. Bir otomotiv mühendisi bir otomobili düz kontak yaparak çalıştırabilir mi? Evet, çalıştırabilir. Bir oto hırsızı da düz kontak yaparak bir otomobili çalıştırabilir ve çalabilir. Buradaki anahtar sorumuz şu. Otomobili düz kontak yaparak çalmak sizi ne kadar otomotiv mühendisi yapar? Aynı şey e, siber saldırılar için de geçerli. Herhangi bir siber saldırı yöntemini kullanabiliyor olmanız sizi doğrudan hacker yapmayacaktır ve yaptığınız eylemi de hack haline getirmeyecektir. Ee, yine ilginç hack vakalarından birisinden bahsedelim. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Alman bir sanatçı var. Vonbısmarck olması lazım. Temelde yaptığı şey şu. Ee, insanların çekmiş olduğu fotoğrafları hackledi. Elinizde fotoğraf makineniz, bir yerde geziyorsunuz. Çok güzel bir işte manzara gördünüz, bir anıt gördünüz, her neyse. Fotoğrafını çektiniz. Sizin çektiğiniz karenin içerisine e, aslında orada olmayan bir görsel enjekte ediliyor. Bu e, bir sanat çalışması olarak yapıldı, literatürde bir sanat çalışması olarak geçti fakat teknik olarak bir hack'tir. Yaptığı şey şu, standart fotoğraf makinesini düşünün. Fotoğraf makinesi nasıl çalışır? Objektiften içeri giren ışığı alır, filmin üzerine düşürür ve görüntüyü filmin üzerine aktarır. Ve siz fotoğraf makinesinde etrafı aydınlatmak için ne yaparsınız? Bir flash kullanırsınız. Flash patlar, çekmek istediğiniz objeye çarpar, tekrar objektiften içeri girerek filmin üzerine görüntüyü düşürür. Bu fotoğraf makinesinin standart çalışma şekli. Peki bu arkadaşlar ne yaptılar? Fotoğraf makinesini amacı dışında kullandılar. Makinenin sınırlılıklarını aştılar. Şunu yaptılar. E, yansıtmak istedikleri görseli filmin üzerine koydular. Flash'ı filmin arkasına koydular. Flash patladığında filmdeki görüntüyü objektiften dışarı yansıtarak e, bir görüntüyü aktardı. Yine fotoğraf makinesinin üzerindeki ışık sensörünü kullanarak fotoğraf çeken başka insanların flashlarını yakaladılar. Örneğin Ersin fotoğrafı çektiğinde sen e, flash'ı patlattığında benim makinem senin patlattığın flash'ı yakalıyor, kendi flash'ını patlatıyor ve senin çekmekte olduğun yere benim istediğim görüntüyü düşürüyor. Ki bunu kullandılar. Nerede kullandılar? Obama'nın bir konuşmasında Obama'nın kürsüsü üzerine çeşitli semboller düşürdüler. Benzer şekilde Papa'nın bir konuşmasında Papa'nın arka planına benzer semboller düşürdüler. Ve bu e, bir yandan teknik olarak hack ve bir yandan da bir e, sanat. Anlık olarak fotoğraf çekiyorsun. Çektiğin fotoğrafta gözünle görmediğin bir şey senin çektiğin karenin içerisinde var.
Fotoğrafların içerisine görüntü enjeksiyonu yaptılar. Ve bunu sadece çektiğin fotoğrafa baktığında görüyorsun. Çünkü anlık flash patladığında orada o sembolün çıktığı görünmüyor. Sadece çektiğin fotoğrafta görünüyor ki bu çok enteresan bir çalışmaydı. Hack olarak bunu örnek gösterebilirim.
Evet.
Buradaki temel şey motivasyon. İster bir web sayfasını hackle, istersen bir devlet başkanının konuşmasını bu şekilde trolle. Her ikisinde de şunu diyorsun. Ee, bu bölge artık senin değil. Ben bu bölgede söz sahibiyim. Ee, ben senin koymuş olduğun sınırlamaları aşabiliyorum. Hack'in arkasındaki temel motivasyon bu aslında. Gerek teknik olarak e, bir şeyi iyileştirmek için Tom Duff'ın yaptığı gibi video işlenme sürelerini kısaltmak için bir şey geliştirin. İster Gauss'un yaptığı gibi hesaplamayı kolaylaştırın. İsterseniz e, vonbismarck'ın yaptığı gibi e, bir fotoğrafın içerisine bir kare enjekte edin ya da bir başka siber korsanın yapabileceği gibi var olan sınırlamaları, güvenlik önlemlerini, tedbirleri aşarak gidip web sayfasına kendi istediğiniz mesajı yazın. Bunların her birisinde hack olabilmesi için içerisindeki o dahiyane zekaya hayran kalınması gerekiyor. Çok mu uzun oldu?
Süper.